Beylerimizin diyecekleri bittiğine göre seçime geçebiliriz. Gündoğdu Bey ve Ertuğrul Bey oğlum olduğu için ben rey hakkımı kullanmayacağım. Gündoğdu Bey'i Kayı Bey makamında görmek isteyenler buyursun.
Gündoğdu Bey olmalı. Gündoğdu Bey. Gündoğdu.
Şimdi Ertuğrul Bey'i Kayı Obası'nın beyi olarak görmek isteyenler buyursun. Kayı Obası'nın beylik makamına on bey Gündoğdu Bey'i, altı bey Ertuğrul Bey'i seçmiştir. Kayı Obası'nın beyi Gündoğdu Bey'dir.
Hayırlısı olsun.
Allah beyliğini mübarek etsin. Amin. Beyliğini adilce yaptırsın. Amin. İradesini güçlü kılsın. Amin. İdaresini zora sokmasın. Amin. Hak'tan ayırmasın. Amin. Beyliğini, otağını halka ırak eylemesin. Amin. Allah beyliğini, otağını, obasını her daim muzaffer kılsın.
Otağımın ulu, şerefli beyleri, verdiğiniz sağduyulu kararla yüksek ferasetinizi bir kez daha gösterdiniz. Allah her birinizden teker teker razı olsun. Benim otağım Süleyman Şah'ın vaktinde olduğu gibi yine hizmet otağı olacaktır. Bundan gayrı sefa size, cefa bana. Acılarınız acımdır, dertleriniz derdimdir. Her daim sizler için çalışacağımı bilin. Ayrıca şunu da bilin isterim ki, her kim ki otağımızı bölmek ister, ikilik çıkarır, töremizin emrince gereken neyse öyle muamele görecektir.
Allah birliğimizi, dirliğimizi daim kılsın. Amin.
Hayırlı olsun abi.
Bilesiniz ki, beylik için savaştığımız düşmanlarımızın kirli oyunlarına tevessül edilmesi, Kayı otağını da, obasını da içten yıkmıştır. Beylik için gayrimeşru yollara başvurulması, düşmanlarımızın obamızı fethetmesini sağlamıştır. İnşallah ferasetiniz bundan sonra da sizlere yol gösterir. Gayrı bu obada durmak bana zuldür. Beyiniz sizlere hayırlı olsun. Gayrı benim payıma düşen, bana inanan bir avuç insanla birlikte yollara düşmek olacaktır.
Kendi obanda bile bey seçilemedin Ertuğrul. Nereye gidersin? O bir avuç zavallının da eceli olacaksın.
Tek başına bir ümmet olan Hazreti İbrahim gibi yollara düşüp, senin o zavallı dediğin insanlarla devlet kuracağım. Bunu da böyle bilesiniz.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun beyim. Hayırlı olsun beyim.